Selam arkadaşlar. Dur şu televizyonu kız kısalım.
Sibel iyi mi? Oğlum nasıl oğlum?
Çok açmışım sesini. Selam arkadaşlar. Kanalımıza ve evimize, bereketli mutfağımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ay bir sıcak var, bir sıcak var arkadaşlar. Akıllara sakat. Çok sıcak var, rüzgarı da yerinde ama sıcağı var yani. Şu anda ben ne yaptım? Hazırlandım. Bugün cuma pazarı arkadaşlar. Hem pazara çıkıyorum hem de çarşıda, eczanede öyle bir işim var. İşlerim var kendime göre. Öyle bir dolanıp geleceğim yani. Hem bir de canım sıkıldı. Bir haftadır çıkmıyorum kız dışarı. 4-5 günden beri çıkmıyorum dışarı. Bir gidelim şöyle. Bir de balık alalım dedik bugün yine. Bugün güzel bir balık alalım. Böyle büyük balık dedik. Öyle yani arkadaşlar işte. Akşama balık var yani anlayacağınız. Cazır cızır cazır cızır. <laughs> Arkadaşlar işte ben şimdi toparladım, ettim. Çay keyfimi yaptım. Ama bir duş aldım. Giyindim. Çıkıyorum şimdi. Şimdi çıkıyorum, bir su içeyim önce. Hemen çıkalım arkadaşlar. Hemen çıkalım. Ha, varmış burada soğuk su. Ay bu da çok soğuk. O kadar sıcak, bunaltıcı böyle sıcak var. Bugün niye öyle bilmem. Suları koyuyorum da içiyorum valla. Buz gibi. Şunu da buraya koyduk. Atılacak.
Ne var ne var? Ne istiyorsunuz bizden ya? Konağa sokuyorsunuz olmuyor, sokağa atıyorsunuz olmuyor. Ne istiyorsunuz? Ne istiyorlar?
En güzel duş. Duş aldın mı? Oh mis. Kim arıyor kız beni? Hı. Dur arkadaşlar, taksici arıyor. Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize, bereketli mutfağımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kız. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz. Çok şükür. Çok bugün daha pijamalanayım. Allah pijama keyfi yapıyorum kız. <laughs> Evde oldum mu çok seviyorum arkadaşlar. Sere serde ben gezmeyi. Hani böyle dışarı çıkacak olursam böyle öyle birazcık şey yapıyorum da böyle oldu mu bana daha iyi geliyor. Arkadaşlar yine bu videomda da söyleyeyim.
Sizi ben böyle alacağım. Beri alacağım. Şimdi masamı hazırlayacağım. Yemeklerimizi koyacağız. Hem de konuşmamızı yapacağız. Kız hep biz mutfakta mı duracağız diyorsunuz. Kız mutfakta iyidir, sıcaktır. Evin sevgi dolu olan yeri mutfaktır. Hanımları çok eğlendiği yer mutfaktır değil mi? Ben mutfağımı çok seviyorum. Diyeyim size hani yani. Hadi bakalım Hatice sen şu sıcak. Oy bayağı sıcak. Hemen şunu makarnamı da koyayım. Şöyle ısınsın. Ondan sonra şu tavuğum var şurada. Onu da tabağa koyayım. Ondan sonra akşamdan kaldı. Yeriz yine biz onu.
Şurada koyun.
Bak şöyle. Çiko da yer. Değil mi Çiko? Çiko nerede ya? Çiko'yu göremiyorum ben hiç. Çiko!
Yuko.
Ha? Yok mu? Ana vallahi. Anam sen neredesin annem? Kız sıcak ya, kapının arkasında yatıyor. Ah kuzum benim. Ah şöyle tavuğumuz kaldı dünden. Ha, çocuklar yine kemiri ama barbunlu bir yemek yapmışım. <laughs> Mükemmel, mis. Mis, mis. Ebru Yücel gibi. Buradan da Ebru'mu öpüyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşımız. Aa, Ebru Yücel'i seviyorum. Bütün videolarına onun ben daha kanalım yokken başlamıştım. Ondan sonra seviyorum arkadaşlarını, dostlarını. Ha, karpuz çıkarsana Hatice bu. Bu da iyi. Ay. Biraz karpuz çıkaralım. Yemekle yeriz. Bunu da soğuk. Keşke daha önce çıkarsaydım değil mi? Aklıma gelmedi kız. Hepinize güzel dostlarım benim. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Destek verdiğiniz için. Benim sessiz takipçilerim de aramaya durdu. Allah razı olsun hepsinden. Biraz önce de kimden görüştük? Tabii ki ev için, hem ev için aramış hem sessiz takipçim olduğunu belirtmiş. Hidayet arkadaşım. O da Almanya'dan hem ev için aramış. Yine ben ev için bildirim verip öpüyorum seni. Hidayet'im, canım benim, kaydettim seni. O da dış ülkeden arkadaşlar. Ev için arayanlar çok oluyor çok şükür. Dur bakalım. İnşallah benim ev sahibimde çok güzel kalbi var. Onun da bir güzel bir evini verdiği insan olacak yani inşallah. Onun da kalbine göre versin inşallah. Şimdi arkadaşlar benim bu evim, durduğum ev satılık. Evimde 6 tane oda, bir tane salon, mutfak, bir Çekme kapılı, kapatınca da tabii kapanıyor. Ondan sonra ben tabii ki isteyene detay çekip gönderirim yani evin bütün şeyini. Çekilmiş hali var zaten, gönderirim. Arkadaşlar almak isteyen bana WhatsApp'tan ulaşsın. Evimiz dubleks. Dubleks. Yani bu ev sahibimin şeyi yani nasıl diyeyim sana, çek dediği için çekiyorum. İzini var yani, onu söyleyeyim. Telefon numarasını vereyim ben size. Bak şöyle. 0538 221 1035. 0538 221 1035. Her videomda 1035. Sonunu getiremedim. Her videomda size detay detay vereceğim bunu yani. Videonun önünde arkasında. Şimdi bir de bu laf olur kız. Zaten ben bilgisayar üzerinde emlakçıyla bir şeyliğim var arkadaşlar. Emlakçıyla böyle bir tanıdığım biri olursa yönlendiriyorum yani. Anladınız mı? Bu saat direkt ev sahibime şey yani. Bunu bildiği için söyledi zaten bana. Bu bilinsin yani. Herkes ters anlama olmasın. Çünkü ben bir bilgisayar üzerinden bir emlakçıyla anlaştık. Beni buraya getiren 20 senelik bir emlakçı, ben burayı tutarken yardımcı olan emlakçı. Bütün kiralık evler, satılık evler sitesi bana da geldi arkadaşlar. Ben isteyenlere buradan atıyorum zaten. Bilginiz olsun. Bilginiz olsun. Her zaman da söyleyeceğim bunu. Bilginiz olsun. Bu şekilde evden de çalışmış oluyorum. Ha ben sadece aracı olmuş oluyorum. Anladınız arkadaşlar. Ben sizi direkt emlak bölümüne yani gönderiyorum. Orada anlaşma ve bakıyorsunuz. Ben evlerin şeylerini gönderiyorum size. Bunu da söyleyeyim. Ondan sonra bütün ev karagüllerini gönderiyorum hepsini. Bu da bilinsin yani. Yanlış anlamalar olmasın. Dün akşamdan közleme biberimiz, patlıcan, patates, soğanımız da kalmıştı böyle. Ben onları da koyayım. Çocuklarım yer. Arkadaşlar hemen karpuzumuzu keselim. Kısılsın, şu makarna koyayım şuradan. Karpuz çok güzel arkadaşlar.
Bir de şöyle bir şey arkadaşlar. Ben Akçay Körfez'de oturuyorum. Akçay Körfez'de. Bu evi alan yaşar. Ay, anlaşma payı var. Arkadaşlar uzlaşma payı var. Ev sahibim öyle dedi. Yani indirim yapabilirim dedi. Bu da bilinsin. Bir de benim oturduğum yerin havası, suyu. Akçay Körfez'in arkadaşlar. Havası, suyu, denizi harika. Bu kadar söyleyeyim. Harika yani. Şifa, şifa, harikayı da geç. Her tarafta deniz var ama şifa. Şifalı su bizim sularımız. Denizimiz, suyu, havası. İnternette bile inceleyebilirsiniz. Bir numara geldi. Bizim var ya Türkiye bütün sahillerinin içinde havası, suyu, denizi bu Altınoluk, Akçay, Burla yani birinci geldi yani. İnternete girip de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. İnternette bile var yani, anlayın. Çiko, acıktın mı can? Anne. Hemen makarna da koyuyorum arkadaşlar. Bugün bu ön balkona geçmeyi düşünüyorum bakalım. Hemen şeyleri, bilgisayarımı, şeyimi. Çünkü bayağı sıcak. Burası daha iyi oldu canım. Bugün dışarıda bile yeseydik olurdu aslında. Şöyle yapayım ben. Keşke dışarıda bir yeseydik. Hava çok güzel çünkü. Hı. Yeterli şimdi, yetmedince yine koyarım. Şimdi yemek tabağı çıkarıyorum arkadaşlar. Hemen Şamil'im çalışıyor, eşim çalışıyor. Biz Tarım, Yelda'm üçümüz evdeyiz. Öyle yani arkadaşlar. Hemen yoğurt da çıkaralım Yelda birazcık. Lay la lay. Ha, kola da çıkaralım. Onu dökülecek şimdi bak. Aranıyorsun. Gel Yelda'cığım. Çek masamızı kuzum beri. Otur hemen hadi.
Ortalık nasıl ayağa? Yangın yeri yangın. Kudurmuşlar temelli kudurmuşlar. Bu açıklamaları yapın tabii ki. Bunları açıklaması olması gerek. Ay biraz önce yuva yıkanı gördüm şeyde kanalda. Canlı açmış, ne kadar rahatsın kız öyle. Kız ne kadar rahatsın öyle. Anam hiç sanki oya yıkmamış yuvayı. Nasıl rahatsın? Daha gösteriş yapıyor. Beni seviyor mu kocam? Sevdiğini belli et. <laughs> Ay ne kadar şey astarı kalın insanlar var, görüyorsunuz değil mi? Çok. Ay astarı kalın insan çokmuş dünyada, biz görmemişik arkadaşlar. Anam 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 anam, ne bu kız? Ne bu? Al Yeldan. Ulan annem. Seni astarı kalın seni. Bugün bu açıklama olması gerek yarma. Heh, benim çocuklarıma kadar konuşursun yani. Bugün açıklamayı yap artık. Ha? Kız de. Bu böyle olur mu de. Niye yaptın de. Değil mi? Niye yaptın? Ne bu de. Arkadaşlar. Şöyle. Ay barbunu çok seviyorum ben. Oh ben bunu yerim. Ben bunu yerim yerim. Buna bak. Yiyeceğim tabii Hatice. Daha yarına da kalacak o, biliyor musunuz? Çok yaptım çünkü bir kilo barbundan yaptım. Bir yarım kilo da fasulye koydum içine. Mis gibi oldu vallahi. Çektin mi anneciğim? Aferin. Hadi anneciğim yiyelim. Abini de çağıralım. Aha şöyle masamızı kurduk. Yelda kasıldı. Hemen ben kaşıkları getireyim anneciğim. Rezilliğinize doymayın hiç. Doymayın. Allah işte böyle ağlatırsan ağlatır. Rabbim o kadar büyük yani. Rabbime ben var ya sırtımı dayadım o kadarına. Rabbime sırtımı dayadım ben. Allah'ıma dayadım sırtımı. Hiç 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 bana zarar veremezsiniz. Allah'ım o kadar biliyor ki benim içimi dışımı. Rabbim o kadar biliyor ki. Şükürler olsun bugünlerimize. Her zaman şükür eden insanım. Allah'ım bize çoluğumla çocuğumla böyle huzurlu huzurlu evimde uzun ömürler versin hepimize. Bütün sevdiklerime de, bütün dostlarıma da. Şöyle azıcık da. Şöyle arkadaşlar. Kolaları da koydum ya evde.
Öyle
Kız her taraftan reklam geldi. Bak Banvit'ten geldi. Bir de Dibek kahvesinden geldi. Niye bana bu koladan moladan vermiyorsunuz? Her gün bedava içelim şunu. Ha, kola reklamı niye vermediler Yelda? Biz çok içiyoruz bunu.
Ha.
Değil mi?
Doğru doğru.
Doğuyu tabii ya, doğuyu. Sen buna bir el at Yelda. Bu işi çöz anneciğim. Bundan da reklam versinler bana.
Evet.
Evet. Tamam mı?
Tamam.
Tamam anne.
Tamam.
Tamam.
Olur.
Sen de bir el at da. Diyor ki anneme reklam verin çabuk. Bundan da olmaz de. Olmaz de.
Olur. Olmaz.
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 Evet. Olmaz. Reklam gelsin. Banvit tavuğu çok yiyoruz. Bir de dibek kahvesi annesi çok içiyor. Onlardan reklam geldi ama bundan niye gelmiyor? Videonun sonunu arkadaşlar beraber sonlandıracağız. El işinde. El işi yaparken. Bir de el işine girelim bakalım neler yapıyoruz. Hadi bakalım. Beraberce görüşeceğiz. Sonuna da videolarım var. Onları açacağım size, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıskanmayın Hatice'yi. Çok kıskanıyorsunuz. Çok kıskanıyorsunuz. Şikayet mi edeceksiniz siz beni? Edin yavrum. Edin yavrum. Edin. Tabii edin. Ha. Hatice eli emeğinden, evinden, çocuklarından. Ha? Şikayet edeceksiniz. Hatice'nin mutluluğunu kıskanıyorsunuz kız. Yapmayın. Hatice her türlü mutlu oluyor. Hatice küçük şeylerden bile mutlu olan insan. Allah razı olsun buradaki güzel dostlarımdan. Siz beni gömmeye çalıştıkça Rabbim beni çıkarıyor yukarı. Hatice prenses. Arkadaşlar prenses demişken Halime ablam büyük prenses tabii ki. Hiçbir kavgamız, dövüşümüz olmadan ayrıldık. Ayrıldık. O bana zarar gelmesin istedi. Ben de gelme deyince tabii ki gitmiyorum. Arka tarafta da görüşmüyoruz arkadaşlar. Herkesin yolu açık olsun. Ama benim yorumlara gelip Halime ablaya kimse kötü söz söylemesin. Aynı şekil Kuzey abla da söylüyor. Aynı şekil Kuzey abla da söylüyor. Herkesin yolu açık olsun. Çünkü ben Halime abladan hiçbir zarar görmedim. Daha fayda gördüm. Beni arkamdan hep kolladı, korudu. Allah razı olsun şu yavrularıma bile Yeldam, evlat diyerekten ses verdi. Millet gibi yapmacık yapmadı. Bunu iyi biliyorum ben. Ben iyiliği hiçbir zaman unutmam. Bana bir adım gelene ben bir adım değil 100 adım giderim. 1000 adım giderim. Ben böyle insanım. Şuramın temizliğini dışarıma vurmaya çalışıyorum. Görün yani. Kimseye zararım olmaz benim faydamdan başka. Ben hiç kötülük düşünen bir insan değilim ama Hatice sen de bağırıyorsun, Hatice sen de kavga ediyorsun, Hatice sen de böyle videolar çekiyorsun diyeniniz olabilir. Tabii haklısınız.
Ama ırzıma geldiler, namusuma geldiler, çocuklarıma geldiler, hepsine. Önce onlar geldi. Ben bunu hep söyleyeceğim, hep de söylüyorum. Önce onlar geldi, ben karşılık verdim. Ama yine de ırzına, namusuna, çocuklarına girmedim. Girmedim de girmem de. Bunu iyi bilin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum şimdilik. Hoşça kalın diyorum. Şimdi birazdan görüşeceğiz kız, gitmiyoruz. Kahve yapacağız daha, içeceğiz. Bugün Türk kahvesi içeceğiz. Dibek bitti bitti. Ha, hani kız üyedin ya sen, niye gelmedi? Kız haber verin de getirsinler bir koli şöyle. Bitivermesin. Dibek yok. Dibek kahvesi yok. Şeylisi var böyle. Kokulusu var biraz ama ben de onu sevmiyorum. Tam böyle Osmanlı dibek olacak. Hadi bakalım birazdan beraberce içeriz. Hem de konuşuruz. Hadi daha neler var neler. Parmaktan sonra. Bekleyin. Bekleyin kız. Durun. Ay. Meyve. Geçerken bakarız. Ay erik. Erik var evde. Bir iki bir şey alırım. Patlıcan, biber. Küç bir şey alacağım. Ay çok bu puslu gösteriyor benim telefon bugün. Niye böylesin ya? Sildim ya. Sildim ya hayatım. Buralardan bulsan işte, ben çok istiyorum buralardan böyle. Sahilde. Oradaki evi kaçırmayacaktık.
Ya oradaki ev Allah.
Şurada yavrum köşedeki.
Oradaki ev, oradaki ev.
Evet. Onu kaçırmayacaktık.
Çok daha gürültü
Yo.
Ya.
Kapıyı kapattın mı gürültü biterdi.
Hiç balkonda oturmayacağım.
Ha?
Nasıl oturacağım balkonda?
Otur. Ses güzel oluyor. Ben seviyorum.
Ya. Yazın çok otur şu balkonda şeyde. Araba sesinde.
Ben yol üstünü seviyorum. Denk gelir ya. Şu aralığa falan vardır aslında. Gitmek gerekir de.
Ev arabaya bir çıkın ev var. Bak.
Ay. Öyle bakıyorum işte. Kafama denk gelen bir şey oldu mu tabii ki kaçırmam hayatım. Bak tişörtleri görüyor musun? Sarısı da gelmiş. Ay. Şam pazar burası arkadaşlar. Heh. Öyle görüverin bakalım bir. Ana caddeye geldik. Ay. Nerede bizim çay ocağı, aşağıda mı kaldı bizim?
Yukarıda.
Burada.
Ya yukarıda.
Soru versek ya, buralardamış işte.